Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile Bina on altıncı dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan önceki dersimize ne yapmıştık arkadaşlar? Sülasi mezit hümasileri bitirip sülasi mezit südasiler, yani sülasi mücerret üzerine üç harf ziyade kılınanlar dört bab deyip birinci babını yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ikinci babına başlıyoruz inşallah. Evet. El babu bab. Öyle bab ki es-sani ikinci bab. Sülasi mezit südasiler dört bab olup ikinci babı veznuhu, bu ikinci babın vezni yani örneği nedir? İf'av'ale yef'av'ilu if'i'alen. İf'av'ale yef'av'ilu if'i'alendir. Mevzunuhu, e, bu if'i'al babının mevzunu yani kıstas kılınmışı nedir? İ'şevşebe ya'şevşibu i'şişaben. İ'şevşebe ya'şevşibu i'şişabendir. Ve alametuhu, bu if'i'al babının alameti yani işareti nedir? En yekune olmasıdır. Ne mazihi, mazisinin olmasıdır. Ne üzerine? Ala sitteti ehrufin. Altı harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti. E, hemze ziyade etmek sebebiyle, yani hemze-i vasıl meksure ziyade etmek sebebiyle nereye? Fi evvelihi, evveline yani başına. Daha ve harfin ahara, başka bir harf ziyade etmek sebebiyle neden olan min cinsi ayni fi'lihi, aynel fiil cinsinden olan daha vel vavi, vav ziyade etmek sebebiyle nereye? Beynel ayni vel lami. Aynel fiil ve lamel fiil arasına. Şimdi arkadaşlar bunun alameti biraz diğerlerinden farklı. O yüzden ne yapmıştık? Vezinde ve mevzunda gösterdik. E, if'av'ale derken arkadaşlar başına hemze-i vasıl meksure getirdik ve aynel fiili ve lame fiili arasına aynel fiil cinsinden bir harf bir de vav getirdik arkadaşlar. Bu şekilde zaten kırmızı işaretle eklemiş olduklarımızı görüyorsunuz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ve binauhu, bu if'ial babının binası niçindir? Li mübalagatil lazimi. Lazımın mübalağası içindir arkadaşlar. Neydi lazım demiş olduğumuz? E, lem yetecavez fi'lül faili ilel mef'ulun bih. Bel, bel vaka'a fi nefsihi. Değil mi arkadaşlar? Ne demiştik? Failin yapmış olduğu iş mef'ulün bihe geçmeksizin e, bilakis neydi arkadaşlar?
E, kendi nefsinde vaki olmasıydı. E, bu yüzden arkadaşlar lazım bu olduğundan dolayı bunun mübalağasını düşünün. Bunun mübalağa ile yapılanı düşünün. Zaten bundan önceki e, dersimizde, yani bundan önceki derken e, if ilal babında arkadaşlar ne yapmıştık? Bunu görmüştük. Evet. Misalül e, mübalağatil lazimi, mübalağalı lazımın misaline gelince, evet, li'ennehu çünkü yukalu e, dersin, e, aşubel arzu dersin. Ne zaman da bunu dersin peki? E, İzâ nebete bittiği zamanda nerede? Fi vechil ardı, yeryüzünde bittiği zamanda ne? Nebatun, yeşillik bittiği zamanda. Peki nerede? Fil cümleti. Az. Yani yeryüzünde az bir yeşillik bittiği zamanda aşubel arzu dersin. Ve yukalu dersin, i'şevşebel arzu dersin. Ne zamanda? Ee, İzâ kesura nebatun, çok bittiği zamanda yeşillik. Nerede? Ve, ve cehil arzı yeryüzünde. Yani ve yeryüzünde çok e, yeşillik bittiği zamanda ne dersin? İ'şevşebel arzu dersin, mübalağalı yaparsın. Yani çok. Yani ne dersin mesela? Yepyeşil oldu değil mi ortalık? Mesela yeşil demesin de yepyeşil oldu. Değil mi? Bu şekilde mübalağalı olduğunu gösterirsin arkadaşlar. Babımız bunun içindir. Buna e, üzerinde tatbik edelim ve uygulamalarımızı yapalım inşallah. İlalimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet. İ'şevşebe aslında aşube idi. Sülasi mücerred idi arkadaşlar. Bizim ilal demiş olduğumuzda neydi bu arada? Ondan örnek verelim. İlal demiş olduğumuz bunun nasıl olduğudur arkadaşlar. Nasıl dönüştüğüdür. Onu görüyoruz. Evet, sülasi mücerred idi. Sülasi mücerred olan aşubeyi sülasi mezidün fih südasi kılıp if'ial babına nakletmeyi murat eyledik. Nakletmeden önce bir kaide varmış. Kaide şuymuş ki evveline bir hemze-i vasl meksure ee, ve aynı fiil ve lame fiil arasında aynı fiil cinsinden başka bir harf, bir de vav ziyade ederlermiş. Biz dahi ziyade eyledik arkadaşlar. Ne oldu? Ee, İ'a şu ve şebe oldu arkadaşlar. Renkleri de görüyorsunuz zaten. Hepsi harekeli oldu. Kelimede altı hareke ardı sıra cem oldu. Altı harekenin okunması zor olduğundan aynın harekesini hazfettik. Evet. İ'şu ve şebe oldu arkadaşlar. Kelimede yine dört hareke ardı sıra cem oldu. Yani diyoruz ya orada şu ve şebe derken dört hareke ardı sıra cem oldu. Dört harekenin okunması arkadaşlar zor olduğundan vav'ın harekesini hazfettik. Evet. İ'şu şebe oldu. Arap kelamında evet if'u ale vezninde diye bir e, fiil mazi kalıp bulunmadığından şının zammesini arkadaşlar fethaya tebdil eledik. İ'şevşebe oldu. İ'şevşebe, i'şevşebe gelir mazisi, ya'şevşibu gelir müzarisi, i'şişaben gelir mastarı, if'ial babıdır bu babın adı arkadaşlar. Dediğim gibi Bu babı nasıl ezberleyeceğiz? E, mastarı bunlardan farklıdır. Bunun mastarını zaten ileride de göreceğiz. Bunun mastar tanımı arkadaşlar e, nasıl diyeyim? İlal vardır arkadaşlar. Dönüşlük vardır yine bunda. E, bunun maksutta göreceğiz. Daha güzel anlayacaksınız. İlk başta ismini ezberliyoruz mastarından. İf'ial babı diye. Sonra neyini ezberliyoruz arkadaşlar? Alametini ezberliyoruz. Biiznillahi kerim. Ve çekim kısmımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sülasi mezid südasi, e, sülasi, süda, e, sülasi mezid südasi babları arkadaşlar dört bab demiştik. E, bunların da muhtevi çekimleri aynı şekilde diğerleri gibidir. on üç tanedir. E, fiil olanlar. E, isim olanlar ise on bir tanedir arkadaşlar. Şimdi tek tek gireceğiz. Bunun ikinci babındaydık. Evet. Fiili mazisi arkadaşlar i'şevşebe olarak geliyor. Zaten bize bunu vezin ve mevzusunda görmüştük. E, arkadaşlar normal çekimi e, bizim bildiğimiz gibidir. İ'şevşebe, i'şevşebe, i'şevşebu olarak devam edersiniz arkadaşlar. E, bunun e, meçhulü de arkadaşlar biraz daha farklı geliyor. Yani kendisinde ü'şu şibe olarak biraz ilerli olarak geliyor arkadaşlar. Bunun için biz daha şu anda ilerli görmedik biliyorsunuz. Biz maksusta ilerli göreceğiz. Onun için arkadaşlar e, tasrif kitabımız vardır. E, bu çekimlerin aslını oradan bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle gösteriyorum. Şu şekilde bu kitabı tedarik edebilirsiniz. Bu e, çekimleri buradan e, daha da güzel yapabilirsiniz. Biz sadece burada biraz anımsatmak mahiyetinde sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Mübalağalı yeşerdi manasını görüyorsunuz arkadaşlar. Fiili muzarisi arkadaşlar ye'şevşibu. Mübalağalı yeşerir, yeşeriyor manası veriyoruz arkadaşlar. Mübalağalı şimdi diyeceksiniz ki ya çok olmuyor muydu? Tamam, çok da bir açıdan olur arkadaşlar ama çok dersek aklınız tef'il babına gidebileceğinden dolayı arkadaşlar biz burada ne yaptık? Mübalağalıyı kullandık. Bir de dediğim gibi illa çok manası yerine de mübalağalı yerine gelecek manalar da olabilir. Yani şimdi biz mübalağa diyoruz ama arkadaşlar daha önce dedim ya mesela yep yeşer dediğinde de insan aklına mübalağa geliyor arkadaşlar. Ama biz manayı bu şekilde verdik. Siz onu türetmeniz mahiyetinden arkadaşlar. Fiili muzari cehdi mutlak e, kısmına bakıyoruz şimdi. Fiili muzari cehdi mutlak ne demiştik? Fiili muzarın başına lem gelir. Eğer sonu e, sahihse arkadaşlar, yani vav ya elif yoksa sonunu e, cezmeder, hareket hasfeder arkadaşlar. Eğer sonunda illet harfi varsa illet harfini düşürür. E, eğer e, tesniye nunsa, fiili muzarın tesniye nunu kısmındaysa tesniye nununu düşünür. Cemi müzekker nunuysa onu düşürür ve müfret müennes muhataba nununu düşünür. Ama cemi müennes nunu düşürmez arkadaşlar. E, bunu, bunu söylemiş olduklarımızı yaparak çekimini zaten bulabilirsiniz. Mübalağalı yeşermedi. Fiili muzari cehdi müstavrak arkadaşlar.
Evet. Lemma yagşevşibu arkadaşlar. Lemma e, yine burada fiil-i muzarinin başına gelerek e, sonunu aynı lem gibi sayıysa hareketin nasbi, illet harfi ise illet harfini düşürüyor arkadaşlar. Tesniye, cemi müzekker ve müfret müennes muhataba nunuysa nunları hasfediyor arkadaşlar. Cemi müennes nununa bir şey yapamıyor arkadaşlar. Mebnidir çünkü demiştik. Mana olarak da e, cehdi mutlaktaki gibi aslında olumsuz olan bir mazi veriyor. Lakin e, henüz olmamış. E, henüz, henüz tam mazi olmamış. Yani henüz mübalağa yeşermedi anlamında arkadaşlar. Nefi halimiz arkadaşlar. E, fiili muzarinin başına ma geliyordu. E, sonunu ne yapıyordu arkadaşlar? E, sonunu hiçbir etki uyandırmıyordu. Normal fiil muzari gibi düşünebilirsiniz. Sadece e, ma-i nafiye geliyor başına. Mübalağa ile yeşermiyor. Olumsuz e, hal manası da veriyordu. Nefi istikbal. E, arkadaşlar e, yine fiil muzarinin başına la geliyor. Yine sonuna bir etkisi yok. Aynı ma gibi. E, sadece e, gelecekte olumsuzluk veriyor. Mübalağalı yeşermeyecek. Tekid nefi istikbal arkadaşlar. Fiili muzarinin başına len gelir. Sonunu nasbeder arkadaşlar. E, ve eğer tesniye ve cemi e, tesniye, cemi, e, tesniye, e, cemi müzekker ve müfret müennes muhatap nunlarını düşürür arkadaşlar. Ve cemi müennes nununa yine bir şey yapmaz arkadaşlar. E, mana olarak da kuvvetli bir şekilde yani gelecek zamanda olumsuzluk ifade eder arkadaşlar. Elbette mübalağa ile yeşermeyecek ya da muhakkak ki mübalağa ile yeşermeyecek manasını katar arkadaşlar. Emri gayba bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu da nereden yapılıyordu? Fiili muzarinin müfret müzekker gayip sigasından yapıyordu arkadaşlar. Başına bir emir lamı getiriyorduk. Sonu aynı şekilde cezim edicinin kuralı olduğu üzere e, sonu sayı ise hareketin nasbi, illet harfi ise yani vav ya elif ise arkadaşlar hareketin nasbi. Eğer e, tesniye nunuysa, cemi müzekker nunuysa ve müfret müennes e, muhatabanın nunuysa arkadaşlar nunun nasbi, cemi müennese yine bir şey yapmaz arkadaşlar. E, mebnidir demiştik. Evet. E, liya şev şib, şib oldu. Çünkü başına emir lamı geldi. Liya şev şib oldu arkadaşlar. Mübalağa ile yeşersin. Nehi gayip nasıl yapılıyor demiştik arkadaşlar. Fiili muzarinin yine müfret müzekker gayip sigasından yapılır. Başına bir nehi lamı getirilir. Sonra aynı şekilde e, cezimlerin demiş emri gayipte demiş olduğumuz gibi cezim edicilerin yapmış olduğu kaideyi uygular. La ya'şev şib. Mübalağa ile yeşer, e, yeşermez. Emri hazır nasıl yapılır arkadaşlar? Fiili muzarinin müfret müzekker muhatab sigasından yapılır. Ee, başındaki arkadaşlar muzari harfini hazfederiz arkadaşlar. Başlamak mümkünse başlarız. Başlamak mümkün değilse başına bir hemze-i vasıl getiririz. Hemze-i vasılın harekesi kesre veya fetha ise kesre yaparız. Zamme ise zamme yaparız arkadaşlar. Ee, başlamak eğer mümkünse de direkt sonunu cezim kuralını uygularız. Evet, i'şev şib. Ee, mübalağa ile yeşer. Emre hazır veriyor.
Nehi hazıra bakıyoruz arkadaşlar. La yine aynı şekilde fiil muzari müfret müzekker muhatap sırasından yapılıyor. Niye? Çünkü hazır dediğinden dolayı başına bir nehi lamı getirilir. Sonundaki cezim kuralı uygulanır arkadaşlar. La ta' la ta'şevşib la ta'şevşib olarak mana veririz arkadaşlar. Mübalağalı, mübalağalı yeşerme. Fiil taaccüp evvele bakıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Mastarın başına ma eşette getiririz. Sonuna da arkadaşlar zamir getiririz. Yapalım. Ma eşette i'şişabehu. Acayip mübalağalı yeşerdi. Fiil taaccüp sani nasıl yapardık arkadaşlar? E, eştit bir şey eştit de arkadaşlar eştit bi i'şişabihi olarak getiririz. Sonra e, ba harfi getiririz arkadaşlar. Şey ilk başta eştit getiririz. Sonra ba harfi getiririz. Sonra mastar getiririz. Sonra ne getiririz arkadaşlar? E, zamir getiririz. Biz buraya koymamışız ama e, orada bir ba harfi olduğunu bilin arkadaşlar. Eştit bi i'şişabihi. Evet, ne acayip mübalağalı yaşardı, yeşerdi. Evet, isim çekimlerine geliyoruz arkadaşlar. Mastar gayrimimi zaten bize vezinde söylemişti ve mevzunda da söylemişti. İ'şişaben, mübalağa ile yeşermek. İsmi fail arkadaşlar nasıl yapılıyordu? İlk başta ismi mef'ul ve ismi, ismi zaman, ismi mekan, mastar miminin nasıl yapıldığını bakalım arkadaşlar. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimi, ismi mef'ul, fiili muzarinin arkadaşlar. Fiili muzarinin arkadaşlar. E, meçhul sırasından yapılıyordu. E, muzara tarifini zammeli bir mimle değiştiriyorduk arkadaşlar. Sonra zammeli bir mimle değiştirdikten sonra arkadaşlar sonu eğer e, isim olduğundan dolayı ya tenvinliyorduk ya da arkadaşlar başına elif lam ekliyorduk. Bunu tenvinleyelim. Ne oldu arkadaşlar? Mü'şevşebun oldu. E, bunu yaparak ne elde ettik? İsmi mef'ul yani mübalağa ile yeşermiş ve ismi zaman ismi mekan mastar mimi elde ettik. Yani mübalağa ile yeşerici zaman, mübalağa ile yeşerici mekan, mübalağa ile yeşermek. Eğer sondan bir öncesini yani aynı fiilini kesirirsek arkadaşlar evet mü'şevşibun olarak yeşerici, yeşerici, yeşeren manasını ne yaparız arkadaşlar? Vermiş oluruz. Devam edelim arkadaşlar. E, ismi alet gelmez. Mastar binay merra yine aynı şekilde isim olduğundan dolayı mastardan yapılır. Mastarın sonuna sadece arkadaşlar T getiririz. Evet. İ'şişebetün. Bir kere e, mübalağalı yeşermek. Mastar binay nev'eye bakıyoruz arkadaşlar. İ'şişebetün şedidetün. Mastar arkadaşlar sonuna T ve sonuna bir şedidetün eklemek arkadaşlar. E, bir nevi yani bir şiddetli mübalağaya yeşermek. E, nev'iyetün olarak olur diyen de alimler var arkadaşlar. İsmi tasgir. Evet. E, uşeyşibun. Mübalağa ile e, yeşermecik. Küçük yani mübalağa ile yeşermecik manası verilir arkadaşlar. Küçük manası verilir. Evet. İsmi mensubu arkadaşlar. Yine mastarın sonuna makabli meksur şeddeli bir yağ getiririz. Evet. İ'şişabiyün. Mübalağa ile yeşermeye mensup arkadaşlar. Mübalağa, mübalağa isim faili gelmez. İsmi taftil nasıl yapılıyordu arkadaşlar? E, mastarın başına eşeddü ya da ekseru getiriyorduk arkadaşlar. Eşeddü i'şişaben. Yani mübalağa ile mübalağalı ziyade E, yeşerici, yeşeren manası katarız arkadaşlar. Bu şekilde elimizden geldiği kadar e, bu babımızı, yani bizim if'ial babımızı anlatmaya çalıştık. İbaremizi en az on defa okuyalım arkadaşlar. Rabbim muvaffakiyet nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.